Merhabalar, ben Profesör Doktor Timur TİMURKAYNAK, kardiyoloji uzmanıyım. Bayındır Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bugün sizlere kalp hastası mıyım acaba adlı konuyu biraz anlatmak istiyorum. Nasıl karar vereceğiz? Kalple ilgili bir sorunumuz var mı? Bir kardiyoloğa, bir dahiliyeciye gidelim mi? Nasıl karar vereceğiz? Kalp hastası mıyım dedirtecek şeyler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle hepinizin bildiği göğüs ağrısı tabii. Bazen kol ağrısı olabilir. Bunlar bizi sıklıkla kalp hastalığı konusunda düşündürür. Çarpıntılar olabilir. Baş ağrısı, ense ağrısı, tansiyon yüksekliği gibi şikayetlerimiz olabilir. Yine kalp yetmezliğinin bulgularından nefes darlığı, çabuk yorulma olabilir. Bayılma kalp hastalığının bir belirtisi olabilir. Bayılacakmış gibi olma, baş dönmesi, dengesizlik, tutunma ihtiyacı. Bunların hepsi kalp hastalığı ile ilgili bilinen, hepimizin bildiği bulgular. Peki daha hafif, aklımıza gelmeyen şeyler de var mı? Var. Göğüs ağrısını hepimiz daha çok sol taraflı bir göğüs ağrısı olarak biliriz ve kolumuza yayılır diye düşünürüz. Ama bazen midede ağrı olabilir. Mide ağrısı da kalp hastalığında, özellikle de kalbin alt duvarını besleyen miyokard enfarktüslerinde, kalp krizlerinde mide ağrısı ortaya çıkabilir. Buna eşlik eden bulantı, kusma, soğuk terleme de kalple ilgili bulgulardandır. Yine ağrı her zaman kola yayılmaz. Bazen boyna, sırta ve çeneye de yayılabilir. Dişlerimde sızlama oldu diye hastalarımız gelebilirler. Bunlar da aklımızda olmalı. Kalple ilgili olan ağrı daha çok kravat alanı dediğimiz, bu iman tahtası dediğimiz bu bölgede olan ağrıdır. Bazen sola yayılır ama çok nadiren de olsa sağ tarafa da yayılan ağrılar görebilmekteyiz. Kimler bu ağrılardan tedirgin olmalıdır? Eğer şeker hastasıysanız, ailenizde kalp hastalığı varsa, sigara içiyorsanız, tansiyonunuz yüksekse, kolesterolünüz yüksekse, kiloluysanız, egzersiz yapmıyorsanız bu tür ağrılar mutlaka kalp olabilir mi? Kalp hastalığı olabilir mi? Soru işaretini kafanızda canlandırmalı ve mutlaka bir doktora başvurmalısınız. Bu saydığım hiçbir e, bulgusu olmayan, hastalığı olmayan insanlarda da olabilir mi? Bazen evet, hiçbir şikayeti olmayan, hiçbir hastalık bulgusu olmayan, tansiyonu, kolesterolü, obezitesi olmayan insanlarda da göğüs ağrıları kalple ilgili olabilir. Yine bir başka bulgu çarpıntıdır. Çarpıntı birkaç şekilde ortaya çıkabilir. Bir, hızlı atım şeklinde ortaya çıkar. Pat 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 kısa süreli olur. beş on dakika sürer, yarım saat kırk beş dakika sürer, sonra geçer. Yıllardır olan çarpıntılar olabilir.
Bunlar ritim bozukluklarıdır ve doğuştan gelen ritim bozuklukları olarak düşünürüz bunları. Bir de sonradan ileri yaşlarda ortaya çıkan ritim bozuklukları vardır. Bazı ritim bozuklukları düzenli ve hızlıdır. Bazıları tekleme şeklinde düzensizdir. Bazı ritim bozukluklarında nabzınız çok düşer, otuzlara düşer, kırklara düşer, bayılacak gibi olursunuz. Bunların da yine hepsi kalple ilgili, ritim bozukluğu ile ilgili, yani kalbin elektrik sistemiyle ilgili bozukluklar olarak ortaya çıkar. Bir başka bulgu nefes darlığıdır. Her zaman yürüdüğünüz yolda daha çabuk yorulmaya başlarsanız, nefes nefese kalmaya başlarsanız bunlar da yine kalp hastalığının bir bulgusu olabilir. Ya kalp damarlarınızda darlık vardır, kalbiniz efor sırasında yeterince beslenemediği için sizi durduruyor, yoruyor ve nefes darlığına yol açıyordur. Ya da kalpte büyüme vardır, kalp büyümesi nedeniyle kalp yetmezliği gelişmiştir. Ya da kapaklarınızda ciddi kaçaklar vardır. Bu nedenle efor yaptığınızda kan vücuda dağılmak yerine akciğere gidiyordur. Bu da sizi çabuk yorulmaya, nefes nefese kalmaya zorlar. Nefes darlığından başka, eforlu olan nefes darlığından başka istirahatte olan nefes darlıkları da yine kalple ilgili olabilir. Özellikle gece yatıyorum, iki üç saat sonra nefes nefese uyanıyorum, yatakta oturmak zorunda kalıyorum. Ondan sonra da iki üç yastıkla yatmak zorunda kalıyorum diyorsanız bunlar da yine kalp hastalığının önemli belirtileri içerisinde sayılabilir. Özellikle bu Covid çağında, Covid'den sonra biliyoruz ki kalp zarında bir miktar iltihaplar oluşmakta. Bu tabi sizi ağrıyla bize getirir ama burada olan ağrı biraz önce bahsettiğim eforlu olan ağrıya benzemez. Daha çok istirahatte derin nefes almakla ortaya çıkar. Hafif nefes aldığınızda biraz azalır. Sırt üstü yatınca ağrı ortaya çıkar. Oturup öne eğilince ağrı azalır. Bu durumlarda da kalp zarının iltihabını düşünürüz. Perikardit dediğimiz ya da yine bu Covid'e, domuz gribine, bu tür viral enfeksiyonlara bağlı olarak kalp yetmezliği, miyokardit dediğimiz ileri kalp bozuklukları ortaya çıkabilir. Bunlar da ya ağrıyla ve istirahatteki ağrıyla ortaya çıkması, aman bu istirahatte oluyor kalp değil dedirtmemeli size, mutlaka bir doktordan görüş almanız doğru olur. Bir başka ağrıda eğer kalpten çıkan aort damarımız çok genişlediyse, anevrizma olduysa böyle yırtılır gibi bir ağrı hissederiz. Bu yırtılır gibi olan ağrı çok tehlikeli bir ağrıdır. Aort damarı yırtılıyor olabilir ve bu çok ölümcül bir şeydir. Bu nedenle bu tür ağrılarda da mutlaka doktora başvurmalı. Özellikle diyabetik ileri yaşlı hastalarda, şeker hastalığı çok uzun süredir var olan hastalarda sinir sistemi harap olacağı için diyabet nedeniyle bu hastalar hiç ağrı da hissetmeyebilirler. Sabah kalkarlar, bugün kendimi iyi hissetmiyorum, bulantılar olur, kusarlar.
Terlemeleri olur, bugün çok yorgun hissediyorum gibi bulguları olur. Bu bulgularda mutlaka bu tür hastalarda kalp krizi, kalp hastalığı riskini akla getirmelidir. Bu saydıklarımız dışında çok da aslında başka bir bulgu yoktur ama illa kalp hastalığı değil de biz kalp ve damar hastalıkları uzmanı olduğumuz için damarlardan da biraz bahsetmekte fayda var. Mesela hafif bir felç atağı geçirdiğinizde beyni besleyen şah damarlarının tıkanıklığından şüphe edilmelidir. Her kardiyoloji kontrolünde elli yaşın üstündeki hastalarda özellikle mutlaka bu beyni besleyen damarlara ve yine burada aortta anevrizmadan bahsetmiştik. Karın damarına kadar gider aort damarı. Karın damarındaki aortta da anevrizma olabilir. Yine vitrin hastalığı dediğimiz elli metre yürüyorum, durmak zorunda kalıyorum. Bacaklarım yanıyor. Biraz dinleniyorum, tekrar yürüyorum. Yine elli metre duruyorum gibi bir şikayetiniz varsa bu da damar hastalığının bir bulgusudur. Bacak damarlarınızda tıkanıklık olabilir. Tüm bunların hepsini bir kardiyoloji uzmanına, bir dahiliye uzmanına gittiğiniz zaman sizi gerekli tetkiklerden geçirerek doğru işlemlere yönlendirecektir. Bunları lütfen ihmal etmeyelim. Unutmayalım, kalp hastalığı maalesef dünyada iki kişiden biri kalp ve damar hastalıklarından ölmektedir. Çok yüksek oranda görünmektedir. Kanser kadar tehlikelidir. Hatta kanser metastaz yapar. Kalp hastalığı da metastaz yapar. Bir damardan öbür damara sıçrar. Stent takılır bir damarınıza, beş yıl sonra bir başka damarınızda yeniden darlık oluşur. Aslında bu da bir metastazdır. Hastalık durmaz, ilerler. Stent takıldım, bypass oldum, iyileştim, kalbim tamamen sağlam diyemeyiz. Mutlaka bu hastalıkla nasıl kanser hastaları yıllarca takipler e, altında takip ediliyorlar, düzenli testler altında, kalp hastaları da mutlaka düzenli olarak takip edilmelidirler. Bu bir metastatik vasküler hastalıktır. Yani ilerleyici damar hastalığıdır. İki kişiden biri Türkiye'de, dünyada, gelişmiş toplumlarda, fakir toplumlarda, zengin toplumlarda her yerde çok sık görülmektedir. Ama güzel tarafı kalp hastalığı kader olmayabilir. Kalp hastalığı doğru yönetilirse size hiçbir zarar vermeden uzun yıllar sağlıklı yaşamanızı sağlayabiliriz. Bugünkü teknoloji ve tıp bütün bunları sağlamaya yeterlidir. Yine birçok kapaklarınızı, damarlarınızı hiç ameliyat yapmadan da değiştirme şansımız vardır. Bacak damarınız, beyin damarınız, kalp damarınız, yine kapaklarınızı anjiyo yapar gibi değiştirme ihtimalimiz, olanağımız uygun vakalarda vardır. Bu nedenle herhangi bir şikayette mutlaka aman bana bir şey olmaz, ben zaten sağlamım deyip umursamazlık yapmayalım ve mutlaka bir doktor kontrolünden geçelim. Kalp hastalığı tedavi edilebilir, yönetilebilir bir hastalıktır.